Dök zülfünü meydana gel, suratını ferzana gel. Gel Niyazi dükkana gel. Niyazi.
Evet.
Ne haber?
İyi.
Ya 2 dakika bir dükkana davet edecektim seni. Bir şey konuşacağım da.
Ne konuşacakmışsın?
Ya ince mevzu be oğlum. Gel dükkana, dükkanda konuşalım. Misafirim ol.
Yok, ben gelmeyeyim. Bunun altından da çünkü bir Ali Cengiz oyunu çıkabilir.
Ya yok olur mu öyle şey ya? Ya komşu değil miyiz? Gel buraya ya. Gel buraya gel. Gel vallahi. Gel ya. Gel.
Ama bak sakın.
Gel buraya. Gel. Geç şöyle. Ergun senin, gazoz senin yar.
Evet Ergun Plak. Neymiş ince mevzular? Merak ettim. Ya da kafamdaki hangi tilkinin canı sıkıldı acaba? Seni dinliyorum.
Ya bir sakin ol Niyazi'm ya, bir sakin ol ya. Ya bir rahatla, bir ferahla. Bir oturalım, iki çift laf edelim, bir yarenlik edelim yani. Bir Ali'cim sen çık.
Tamam usta.
Bir iki arkadaş gibi, iki dost gibi bir çay kahve içelim. Bir kardeşimle... Bak şimdi aklıma geldi daha yeni. Ali'ye gazoz aldırdım. Şöyle kardeşimle karşılıklı birer gazoz parlatalım. Bir gazlı gazlı boğazımızı bir yaksın. Bir serinletsin bizi, bir ferahlatsın. Ha? Bir gerginliğimizden kurtulalım.
İyi peki içeyim bari.
İşte bu ya. İşte benim dümbüllüm ya. Dur bakayım şu bardaklar. Ah, bardaklarımızı da buldum. Şey yapalım. Gazozumuzu da şöyle bardaklarımıza kardeşim şöyle dolduralım. Bu kadar zamandır ahbaplık ediyoruz. Hala da oturup iki yudum gazoz içmişliğimiz yok ya. Böyle bir şey var mı ya? Değil mi kardeşim? Ha? A benim dümbüllüm. Sağlığına kardeşim. Ne iyi ettin de geldin bugün valla. Ya.
Oh koçuma, oh, oh benim kardeşime, yarasın benim kardeşime ya, benim kardeşimin içi yanmış da benim kardeşimin. Bak bana söylemiyor benim canım kardeşim. Bana söylemiyor ya, aşk olsun Niyazişim ya. Sen niye böyle yapıyorsun benim güzel kardeşim? Al bakalım kardeşimle birer fondip daha, onu diyordum. Bütün gece seni düşündüm. Bak harbi diyorum. İlk defa kendi cinsimden bir adama ben bu kadar açılıyorum. Böyle de bir insanım. Hep içime kapanığım. Ama dün gece gerçekten üzüldüm be koçum. Kendi kendime dedim ki Ergun dedim sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun oğlum dedim. Yani sen dedim sonuçta karşında kimin olduğunun farkında değil misin? Bu adam bugüne bugün bir tiyatro oyuncusu, bir aktör, bir sanatçı. Bugün bir Leonardo da Vinci tadında bir insan bu. Değil mi? İçelim kardeşim. İç, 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 iç. İç, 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 iç. Oh maşallah. Yarasın kardeşime dana gibi o kadar da işte hala. Şeydi. Dedim ki oğlum dedim sen artık bu Niyazi'ye rahat vereceksin. Adam gibi davranacaksın. Bu adam bugüne bugün filmlerden teklif alan bir insan. Yarının şöhretlisi. Sen dedim bir artık kendine gel. Sen Niyazi'yi yenemezsin dedim.
Estağfurullah Ergun Plak. Mesele yenme yenilme meselesi değil. Yani kendine haksızlık etme.
Yok yok. Sen kafaya taktın mı yapıyorsun kardeşim. Orada birazcık benim ucuzluğum var. Sonra kendi kendime dedim ki ulan dedim. Lan salak dedim. Sen bugüne bugün senin el kadar dükkanın var. 2 tane kaset satıyorsun. Bu adam alacak yürüyecek. Ulan senin yarın senin suratına kim bakacak Ergun? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Hı.
Şekerin düşmüştür. Sen dedim suratına dedim kim bakar oğlum dedim. Biraz dedim ayağını denk al dedim. Çok kötü oldum ya gece.
Hı.
Vallahi hakikaten.
Hı. Yani şey mi? Naz'dan bahsediyoruz herhalde değil mi?
Tabii ki, tabii ki ya. Tabii ki Nazlı'dan bahsediyoruz. Benim güzel kardeşim. Tam da Nazlı'dan bahsediyoruz. Sonra dedim ki, ya dedim Niyazişim dedim. Benim güzel iri çiğ tanem dedim. Sen dedim Ergun elinden Nazlı'yı alabilir misin? Geri zekalı Niyazi dedim. Ali gel buraya.
Buyur usta. Ne oldu usta?
Şekeri düştü. Eğilip alayım derken kendi de düştü. Şekeriyle birlikte yerde kaldılar. Şimdi bu şekeriyle birlikte burada bir 12 saat kadar uyuyacak, tamam mı? Şş, bana bak lan bana bak. Dükkanı kilitleyeceğiz. Yarın öğlene kadar gelmeyeceksin, tamam mı?
Neden?
Sence neden?
Aa, Dümbüllü Niyazi Ankara otobüsünü kaçıracak.
Ve o filmde oynayamayacak.
<laughs> Usta, usta yemin ediyorum, yemin ediyorum Nuri Alço senin eline su dökemez. Yemin ediyorum.
Ciddi mi diyorsun ya?
Ciddi söylüyorum, bravo.
Harbi misin lan? Ya Ali senden de şu iltifatı duydum ya. Ağzını burnunu kıracağım şimdi ha. Toparlan oğlum toparlan. Kapat kepenkleri, ışıkları da söndür. Ya da dur dur. Işıkları açık bırak. Korkar düğmeyi bulamaz. Korkudan buraları batırır salak. <laughs> Ne bakıyorsun? Neye bakıyorsun?
Ha, o zaman ben kapatayım dükkanı. Tamam.
Bülbül senin, gülşen senin yar.
Neredeyim ben? O başım. Başım. Ne oldu bana? Filmim. Filmim. Otobüs. Otobüs. Zübük. Zübük. Beni buraya kilitledin. Anahtar. Anahtar. Ergun. Ergun. Filmim.
Çıkarın beni! Çıkarın beni! Filmim, filmim! Sümük! Sümük! Kurtarın beni! Kurtarın! Filmim, filmim! Sümük! Sümük! Ergun! Ergun Plak! Seni mahvedeceğim! Ya imdat diyorum! İmdat! Nasıl çıkacağım ben buradan? Nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Anahtar. Evet. Evet, telefon. Polis. Çık! Alçak! Alçak! Alçaksın sen Ergun Plak! Ne yapacağım? Ne yapacağım? Evet. Burası müzik dükkanı. Evet. Bir kaset koyar. Sesini de çok açarsam duyarlar beni. Evet. Heh. Bir dakika. Evet. Evet. Heh. Tamam. Ya Niyazi bir de türünü beğeniyorsun. Evet. Evet. Dit dit dit. Bu ne yok? Bu yok, bu yok. Nerede bu? Nerede bu? Heh, heh. Evet. Hadi. Hadi.
Simidya.
Günaydın Kadir dayı. Sami abi ne yapıyorsun be ya?
Aynı be Ahmet, sen ne yapıyorsun?
Aynı be ya. Ne yapıyorsun?
Aynı be ya işte, sen ne yapıyorsun?
Aynı be ya.
<laughs>
Ya bu Ergun Plak niye açmamış dükkanını?
Ne bileyim ben be ya. İlk defa görüyorum ben bu adamın açmadığını ha.
Vallahi ben de.
Hayret bir şey.
Ben gittim Sami abi, sana hayırlı işler.
Hadi sana da kolay.
İçeriden geldi ses.
Vallahi öyle.
Ya abi nasıl olur? Kepenkler kapalı, kilitler yerinde.
Ne bileyim ben be ya.
Allah Allah.
De bu aletler kendi kendine çalışacak değil ya.
Yok abicim ya. Ya içeride biri olmasın sakın.
Nereden olacak? Nasıl girecek içeri be? Bak kapalı yer yer.
Bu Ergun var ya, kesin çırağını içeride unuttu, ben sana söyleyeyim.
Yok daha neler be Ahmet. Zaten avuç içi kadar dükkan nerede unutacak? Hem bunları onun çırağı kapamıyor mu?
O da doğru ya. Abi başka biri olmasın içeride.
Aha. Hemen, hemen Ergun'a haber ver, hemen koş.
Bangır bangır müzik var ya.
Ama ne kadar güzel ha. Bak.
Ya Sami abi, içeride biri var, sen oyun yapıyorsun ya.
Ha. Ya ne bileyim dağıldım işte, hoşuma gitti müzik. İlk defa duyuyorum ya. Kim ki bu? Beğenmedi galiba.
Ses var ya.
Bu yeterli olmayacak ama. Ne yapayım? Ha. Evet! Mikrofon! Mikrofon evet. Evet. Bakalım takalım mı bu? Neredeymiş? Ha, ha. Telefonla uğraşıyorum bir. Nerede? Nerede? Heh, buldum. İşte, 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 işte. Evet. Heh, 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 heh. Tamam, tamam, tamam. Heh. 1 2 1 2 1 2 3 1 2 3. Deneme, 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 deneme. İmdat! İmdat! İmdat!
İmdat diyor. Abi içeride kesin biri var.
Ergun gelir şimdi Ergun.
Ergun'u falan bekleyemeyiz. İçeride adam var diyorum sana ya. Ben gideyim şu demirci Nurullah Usta'yı getireyim. O bir şekilde artık bu kilidi falan açar.
Tamam iyi düşünün de gelirken de çilingir getir bir tane. Bunu açacağız ama kapı var üzerinde kilit var ya.
İyi düşündün tamam.
Heh.
Çilingiri de alayım.
Tamam.
Hadi kaçtım ben.
Hadi hadi.
Sabah sabah ya, Allah Allah.
Bağırma sesini kısacaksın.
Ay Şükriye abla kız. Kim var çok merak ediyorum. Ben meraktan şimdi ortadan çat diye çatlayacağım.
Ay Nurten, buyur bana gel. Buradan daha güzel görünüyor. Gel.
Hemen geliyorum, bekle.
Ahmet de şunlara bak, sanki burada yerli film çeviriyorsun.
Kadir İnanır. Kapalı kalan adam.
Allah senin iyiliğini versin Bekir Efendi. Bak de bu iki etti vallahi gideceğim öbür tarafa.
Ne oluyor burada?
Bir şey olduğu yok Bekir abicim. İçeride biri kilitli kalmış, onu kurtarmaya çalışıyoruz.
Tabii. Ne olur, ne olur? O elindeki makas ne? Bırak o makası.
Ya Bekir abi içeride biri kalmış diyorum, onu kurtarmaya çalışıyoruz.
Tabii tabii. Bu dükkanın sahibi nerede?
Bu dükkanın sahibi Ergun bu saat olmuş daha ortalıkta yok. İçeride de bir adam var.
İçeride mi? Ne bileyim sizin hırkızlık etmediğinizi Ahmet. He?
Ha, bak ne kadar doğru söylüyor Bekir. Bravo, tebrik ederim. Ben sana dedim de bu dükkanı gündüz gündüz soymayalım, akşam bekleyelim diye. Akşam mı beklesek acaba?
Vallahi aklında bin yaşa ya Sami abi. Gördün mü sen? Güpegündüz yakın arkadaşımızın dükkanını soyarken yakalandık. Bak sen şu işe.
Heh.
Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Hadi abicim sen kır şunu. Kır lütfen.
Hah. Niyazi bu be ya. Tamam abi gerek yokmuş. Sen onu tekrar kapatabilirsin.
Tamam abi, tamam abi, açın, açın.
Şaka be ya, espri. Olur mu?
Anne, bir şey soracağım. Diyelim ki abim Gülden'e evlenme teklif etti mesela. Yani tepkin ne olurdu?
Saçını başını yolarım onun.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Gerçekten yolarım.
Oo. Neredesin Ergun ya? Neredesin abicim ya? Ya 2 saat seni mi bekleyeceğiz? Ben ne yapacağım 2 saat? Tabii ya. Merhaba Gülden. Ben Ahmet. Seni seven ama bunu bugüne kadar söyleyemeyen Ahmet. Ama sanırım artık vakti geldi. Seni seviyorum. İtalya'ya yerleşeceğiniz haberini alınca yıkılmam bundan işte. Seni sevdiğimden. Çok sevdiğimden. Çünkü seni göremeyeceğim, sesini duyamayacağım, okul çıkışında yolunu bekleyemeyeceğim bir dünyayı hayal bile edemiyorum.
Çok zor söyledim ama ömrümün sonuna kadar söylemekten bıkmayacağım galiba. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum.